Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FC26'da Fenerbahçe Stuttgart mücadelesini oynayacağız. Biz tabii ki her zamanki gibi Türk takımlarını oynuyoruz. Fenerbahçe'ye oynayacağız. Kadromuz bu şekilde. Kendi kafama göre yaptım yine çünkü Fenerbahçe'yi her zaman diyorum kimin nerede ne zaman ne oynayacağı belli değil. John Duran'ı yine almadım. Galiba yine oynamayacak. Hiçbir fikrim yok. Kadro bu şekilde. Hemen maçımıza geçelim.
Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra EA TV'de.
İşte biletler kesiliyor.
İki kıtayı birleştiren ve boğazıyla eşsiz bir atmosfere sahip olan İstanbul'dan, Kadıköy'den hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugün Fenerbahçe'nin evindeki mücadelesini takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Çekişmeli ve bol pozisyonlu bir maç izlemeyi umuyoruz. Fenerbahçe Stuttgart'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Evet, bu maçta özellikle söz etmemiz gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, acaba bana katılır mısın?
Etkili kafa vuruşlarıyla rakip savunma oyuncularını epey zorlayan bir oyuncu ve doğal olarak havadan gelen toplarda büyük bir tehdit unsuru oluşturuyor. Kornerlerde, duran toplarda ve ortalarda rakiplerinin ona karşı çok dikkatli olması gerekiyor.
<laughs> Oğlum Skriniar böyle mi lan? Dişlerine mi böyle duruyor? Coşkun. Oh. Ya giriş animasyonlarını bilerek geçmiyorum.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine geçiyoruz.
Sevenler olduğu için.
Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Fred orta sahanın merkezinde.
Arkadaşlar siz yani kendiniz YouTube'da izlerken atlayabilirsiniz.
Yunus'la Yusuf En-Nesyri var.
Çünkü bu noktaları sevip izlemek isteyenler oluyor. Evet, maça Stuttgart'ın vuruşuyla başlanıyor.
Hakem düdüğü çalıyor.
Başarılar Fenerbahçe diyelim ve maç başlıyor.
Demirovic iyi yere gönderdi.
Vuracak gibi. Çok sert bir vuruş, üstten dışarı gidiyor. Kabul ediyordu.
Arkadaşlar sizce maçın skoru kaç kaç? Kaç kaç biter bu maç?
Ve top kaybı geliyor.
Baskı şimdi sonuç verdi.
İsmail başarılı bir müdahaleyle topu almayı başardı.
Yusuf En-Nesyri. Ne oldu oğlum?
Ve bayrak havada, karar offside.
Kanka nasıl offside ya?
Açık bir şekilde ofsaytta bekliyordu. Daha dikkatli olması lazım.
Abicim diğer adam nerede onu göstersene. Abi nasıl offside oldu o ya?
Rakip atağı ayarlamak istiyor.
Oyunlarda bu Stuttgart hep Avrupa Ligi şampiyonu oluyor bu arada arkadaşlar.
Ve yardımcı hakem kaldırıyor.
Ederson. Aa, Ederson yoktu lan. Ben niye Ederson'u oynattım ya?
Tam aceleci davrandı.
Ben unuttum onu.
Arkadaşı onun hizasına gelmeye çalışıyordu.
Tarık oynayacaktı. Arkadaşlar özür dilerim.
Bu arada duraklama süresi 1 dakika oluyor.
Şimdi evet, ikinci araya geçiyoruz.
Berabere biten ilk yarının ardından ikinci yarıyı başlatan düdük geliyor.
Anderson Talisca dediğim gibi arkadaşlar Ederson olmadığını bir an unuttum. Dalgınlığıma gelmiş, kusura bakmayın. Tarık olacaktı normalde ama bu maçta sezonu Tarık'mış gibi. Zaten kaleye top gelmedi.
İsmail Yüksek
İsmail.
hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Fred. Fred pas şimdi Kerem Aktürkoğlu'na doğru. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem kaldırdı, En-Nesyri kaleci.
Kaleci havadan son derece dengeli bir top.
Ben Asensio'yu da unuttum bu arada ya.
Aradan sıyrıldı topu ve atak yapacak.
Aman.
Bu kurtarıştan sonra top oyunda. Röveşini vuruyor ama isabet yok.
Yiyorduk ha. Oyuncu değişikliklerimizi yaptık şimdi.
Burada becerikli vuruştu ama çok az farkla kaçırdı.
Semedo. Asensio oyuna şimdi girdi.
Normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz.
Asensio pas. Fred, İsmail. Oğlum ya. Nereye veriyorum? Ben oraya mı verdim ya?
Ve boşluğu çok iyi görüyor. Ve şimdi topla buluştu. Ve top ağlarda. İlk golü bularak maçın son dakikalarına önde giriyorlar.
Sebastian Szymanski.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu, Fred.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem.
Takım arkadaşlarını buldu noktaya gitti.
Szymanski'nin ortası. Yusuf En-Nesyri.
Ve top kalecinin üzerinde kalıyor.
Olmadı.
Fenerbahçe taraftarları beraberlik golünü bularak yeniden umutlanmak istiyor.
Top aldık Çağlar. Fred. İsmail.
Tezahüratlarıyla takımlarını destekliyorlar.
Asensio. Nelson Semedo yeniden Asensio'nun koşu doğru.
Havadan çok iyi gönderdi arkadaşı bu topu yetiştirdi.
Asensio çevirdi. Direkten döndü. En-Nesyri savunma, penaltı bekliyoruz. Hakem offside diyor.
Orada bayrak kaldırıyor. Offside.
Abi nasıl ya?
Net bir offside.
Abi bunlar oyalıyor mu ya?
Demirovic. Kaleci bu topa müdahale etmeyi başardı.
Şimdi Ederson artık son anlar. Son atak olabilir. Asensio. Asensio'nun pası. Yusuf En-Nesyri.
Çevirmek istiyorsa hemen bir gol bulmak zorunda.
İndirdi topu İsmail.
Taraftarlar da buna saldırdı ve bir şekilde takımlarına yetiştirmeye çalışıyorlar.
Szymanski. Artık son dakikalara giriyoruz. Fred. Fred'in pası. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem kalecinin üstüne vuruyor.
Ve hakemden maçın son düdüğü geliyor.
Maç bitti, kazanamadık.
Fenerbahçe Yenilgiyle ayrılıyor.
Abi nasıl kazanamadık ya?
Bugün sahadan istedikleri skorla ayrılamıyorlar. Maç boyunca daha istekli olan rakiplerine bir gol farkla yenildiler.
Nasıl maç boyunca daha istekli? Biz tek kale oynadık ya.
Bugün etkili bir performans sergileyerek beğeni topladı.
Ya yalan ya. El Khannouss neyin bir şeyini sergilemedi, hiçbir şey yapmadı ya.
Bugün takımını öne geçiren golü atmanın büyük mutluluğunu yaşıyor. Ne kadar iyi savunsalar da bu tür golleri bir anda atabilen bir oyuncu olduğunu gösterdi.
Evet yenildik ama ben gerçekte de zor maç. Şimdi gerçekte Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum diyecektim. Abi şöyle diyelim, ben Fenerbahçe'nin kazanmasını canı gönülden istiyorum. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Burada olmadı ama bu bir oyun zaten. İnşallah gerçekte kazanırlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Ama videoyu şimdi gidip de yenildik diye dislike de atmayın. Yani Fenerbahçe'yle kazandığımız maçlar da var. Bakın şu kartlara falan bırakayım yani bakın. O yüzden yapacak bir şey yok. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.